Arkadaşlar merhaba, ben Çağatay Usta. Şimdi bu bölgeyi macunlayıp astarlayacağız. Fazla bir çukur olmadığı için 120 geçeceğim. 80 vurmaya gerek yok. Şimdi bir hava tutalım arkadaşlar. Tozlardan arınalım. Direkt finisyon macununu çekeceğim. Alanı temizledik. Bakın pislikler bu şekilde. Bu arada yeni gelen arkadaşlarımız varsa abone olup bildirimleri açmayı unutmasınlar. Bu yeter. Şimdi şuraya aşağıya bırakalım. Çeliği oturtup çekelim. Yeniden. Yeniden. Hadi bir daha çekelim. Bu da sizin için. Bu son olsun. Bakın şimdi arkadaşlar. Ya bok var ya, burayı alıyorsun bak pislik geldi. Neyse. Şurası biraz içeride olduğu için yeniden çekeceğiz. Tamamdır. Daha oynamaya gerek yok. Bakın arkadaşlar, her yer eşit. Şimdi gönül rahatlığıyla zımpara yapabiliriz. Hani böyle hafif oynayacağız, bitti. Fazla uğraşmayacağız zımparayla da.
Arkadaşlar şimdi zımparasını yapacağım. Rendeyle yapacağım. Havalı rendeyle. Bu işimi görür. El değmeden yapalım. 83 tane. 80 aldım arkadaşlar. Şundan da biraz alalım. Bu yoksa şey de yapabilirsiniz. Siyah mat. Bununla havuç gibi oldu vallahi. Tamamdır. Havayı açalım. Çünkü bura biraz oval. Böyle ben böyle hem böyle gidiyor. Düz değil. Bakın her yer değmiyor çünkü. Orta değiyor, kenarlar değmiyor. Göstereyim. Gördünüz. Komple koyuyorum ama kenarlar değmiyor. Böyle koyarsak yine kenar değmiyor. O yüzden taktik uygulayacağız. Taktik de bu. Aşağıdan yukarı. Şimdi düz gidelim. Aşağıdan yukarı. Düz gidelim. Boydan boya. Yine aşağıdan yukarı yapalım arkadaşlar. Bastırmadan. Böyle bitti. Şimdi böyle yapalım.
Bakalım. Güzel. Bir de yuvarlak makinemizden geçelim. Bununla işimiz bitti. Otomatik. Otomatiğe aldık. Şimdi bu kaç? 120, bu biraz haşat olmuş. Nereye gitti lan bizim? Bu da haşat olmuş. Ara taban kullanacağım. 120 düzgün gerçek 0-120 lazım. Tamamdır. Şunları düzeltelim. Şunu al parçalayacağım ha. Bu arada yeni gelen arkadaşlarımız varsa abone olup bildirimleri açmayı unutmasın arkadaşlar. Ulan zımparayla bile bu kadar uğraşmadık ya. Aracın zımparasıyla burada zımparayı düzeltmeyle daha çok uğraştık. Yapışıyor birbirine. Tamamdır. Şimdi şöyle bir bakalım. Güzel. Yine hadi tozdan koyalım. Kontrol tozundan. Normalde ben fazla kullanmıyorum da az arkadaşlar kullansın. Hani çok işe yarıyor. Ben gözümle bile biliyorum artık neresi içeride, neresi dışarıda. Yapıştırdık arkadaşlar. En düşük devirin bir üstünde yapıyorum. Komple yapışık. Şimdi bir alta ineceğim. Şimdi bir daha alta. Şimdi en alta. Yukarı. Boydan boya. Her yer değiyor arkadaşlar. Şimdi 240 geçeceğim. 120 ile de işim bitti.
Burada çukur var bir tane küçük. Şöyle bir kontrol edelim. Şuraya biraz daha vurmamız gerekiyor. Bir de tel geçelim. Tamamdır. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi bir hava tutalım. Bir de arkadaşlar şarjım bitmiş. Yarıda kesildi. Yüzey temizleme tineri sıkayım. Şimdi yakından bakalım. Hani fazla uğraşmaya gerek yok. Öyle yandan bakın. Hani bundaki amaç, bakın şurada macun var ya, macun kusursuz geçmiş. Zımpara çizikleri var bak. Elime takılmıyor. Hani bakın şu şekilde. Gördünüz mü arkadaşlar? Burada daha yüksekmiş. Zımpara yapınca burada macun kaldı, burada kaldı. Buralar çukur, burası yüksekli olduğu için bu şekilde oldu. Şimdi ben bunun üstüne güzelce bir akrilik astar atacağım. Zımparasını da aynı şekilde yapacağım. Bu kadar, hani fazla kasmanıza gerek yok. Bir de bastırmayın arkadaşlar yaparken. Hiç takoz kullanmadım gördüğünüz üzere. Hani makineyle direkt hani bu şekilde uygulayabilirsiniz. Tabi biraz tecrübe istiyor, zamanla kullandıkça alışacaksınız. Neyse kurutalım bir. Hani ben artık alıştığım için bana artık şey geliyor arkadaşlar, basit.
Elimizde şey olmuş. Şimdi şunları söküp yeniden maskemi koysak üstüne çekelim ya. Bu arada yeni gelen arkadaşlarımız varsa kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmasın. Şimdi maskesi de arkadaşlar mecbur bu içe kadar girsin bu. Burayı da aynı şekilde. Burada aynı şekilde içe kadar girsin. Şuradan bir ters bant. Tabi buraya kadar gelmeyeceğiz ama düz bant geri üstüne. Burayı kapatıyoruz. Aha. Yani bu araba ortalama bizim boyada dahil ıvır zıvır kaç dakikamızı almış olur. Hadi alsın alsın. Montajda dahil 2 saatimizi alsın. Bazıları yazar şimdi oradan. Ya takossuz zımpara mı olur falan filan diye. Arkadaşlar yeni yeni şeyler çıktı. Onu da yakında videosunu çekeceğim. O zımpara makinesinin ucuna böyle takozlar, ara tavanlar takılıyor. Geçen kullandım o takozlardan. Markası Skelet Time diye. Sonra diğer arkadaşa verdim kullanması için. O mağaradan geldiği için bir günde ara tabanın içinden geçti arkadaşlar. Biz de garantiyi yolladık alırlar diye. Çünkü bir tane valizi 420 euro gibi bir şey arkadaşlar. Ama işinizi gerçekten çok minimuma indiriyor hız olarak. Hani mükemmel bir şey ya. Ben büyük yerleri bile onunla yapmıştım. Ben 5 gün kullandım. Çizik bile yoktu. Arkadaşa bir gün verdik. Ertesi gün tabanların içinden geçmişti. Delik melik olmuştu. İşte biraz kullanırken dikkat etmek lazım.
Şimdi üstte de çekelim. Bu arada yeni gelen arkadaşlarımız varsa abone olmayı unutmasınlar arkadaşlar. Hedefim 100.000 abone olmak. Önceden hedefim 1000 abone olmaktı. 1000 abone olana kadar bayağı bir şeyler çektik. 1000 aboneden sonra yok 4000 saati doldurun falan filan gibi şeyler çıktı. Çok şükür şu an 41.000'e doğru gidiyoruz arkadaşlar. Tabi uzun videolar fazla izlenmiyor dediğim gibi gene. Ama buna da şükür. Bazı arkadaşlar kanalıma abone olup bana destek oluyorlar. Onlara buradan teşekkür ediyorum. Hani aylık bir ücret ödüyorlar. Onlara buradan teşekkür ediyorum. YouTube da beni teşvik ediyor aslında ama diyor hani onlara özel video paylaşabilirsin. Bu sefer onlara özel video paylaşsam size haksızlık olacak. Onlara özel video paylaşmasam onlara haksız olacak. İki ara bir derede kaldık. O abone olan arkadaşlar yorum yaparsa bu konu hakkında fikirleri nedir? Yorum kısmından yorum yaparsa benim için iyi olur. Hani ben zaten bu YouTube şeyine para için başlamadım. Hemen mesleğimizi gösteriyorum. Bu işe girişecek olan arkadaşlarıma, kardeşlerime ya da abilerime. O sebeple başlamıştım. Ama tabii para da gelirse fena olmaz arkadaşlar. 3 yıl mı 4 yıl mı ne oldu ya? Bayağıdır çaba sarf ediyorum. Beni ta 3 yıl öncesinden beri destekleyen arkadaşlar halen var. Onlara da buradan teşekkür edeyim. Şimdi gideyim astarımı hazırlayıp geleyim. Arkadaşlar maske takmayı unutmayın. Bu arada meme ucu 1.6 Devilbis arkadaşlar. Kenarlara fazla gelmeyeceğiz. İlk bir üstüne atalım.
Tamamdır. Bu buna yeter şimdilik. Bir kat daha atacağız. Şimdi ikinci katı atacağım. Yani son katı. Yeni gelen arkadaşlarımız varsa kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmasınlar. Videoyu beğenip yorum kısmından da yorum yapabilirsiniz. Şimdi daha dolgun atacağız arkadaşlar. Ama kenarlara gelmeden. Yavaşça aşağı inelim. Tamamdır. Şimdi yakından da göstereceğim size. Bakın arkadaşlar. Yandan bakalım dalga dulga var mı? Astarda da belli oluyor çünkü. Herhangi bir şey yok arkadaşlar. Astarın da zımparasını yaparken takozla yapmalıyız. Çünkü takoz derken makineyle, yani direkt elle girişmeyin. Parmak iziniz ya da dalga dalga yapabilirsiniz. Varsa şöyle bir takozunuz. Bunun gibi bunlarla yapın. Ya da makineniz varsa dediğim gibi tam oturturun. O şekilde yapın. Böyle uzaktan da göstereyim bakın. Dalga olsa net belli olur. Şimdi üstüne bir de zımpara yaparken hatalar varsa görmek adına siyah mat atıyorum. Hani zımpara yaparken daha kolaylık sağlasın diye. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Aklınıza takılan herhangi bir soru olursa yorum kısmından yorum yapmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın.